Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncesi çekimi yapıyorum. Hocam uyumayın.
Selamlar.
İsim ne?
Aslı.
Evet Neslihan. Kankacığım hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Muzaffer.
Hoş geldiniz.
Cüneyt.
Güler. Ece.
Ve en sevdiceğim. <laughs> Şöyle iki bot bir sizi videoya alacağım. İsim neydi hocam? Cem. Cem hocam hoş geldin. Evet evet, tutun ayakları, tut. Tutun Cem'i. Hocam daha başlamadı. Sizin grubunuzun yanına gidelim hatta. Evet haydi ileri bakalım. Evet haydi ileri bakalım. Hop. Bendesin Muzaffer, ölmeyeceksin. Neslihan. Neslihan, Muzaffer yok. <laughs> Muzaffer. Neredesin Muzaffer? Şimdi abi gel bak, suya düşen arkadaşı alacağız. Gel hemen. İsim neydi abi? Bekle. Bak gel Muzaffer. 1 2 3 yap. Dizini daya abi oraya. Onu alacaksın onu. Hadi bakalım güzel. Hadi 1 2 3 yapıyorsun. Ya abi nereye gidiyorsun abi? Yapma şöyle şeyler. Birbirinden tatlı üyeleri, birbirinden güzel kankam Neslihancığım da burada. Evet, eski co-pilotum Ece ve grupta arkadaşlarla beraber buradayız. Arkadaşlar eğlenelim mi? Atraksiyon yapalım mı? Çıldıralım mı? Hazır mısınız? 1, 2, 3, pistol aşağı. Bak kameraya beşlik çak. Bak gülümse, 1, 2, 3, nefesini tut. Evet, Melen Çayı'nda cismi belli olmayan bir yaratık. İyi misin Aslı? Gel. Güler buraya gel. Buraya gel. Evet. 1, 2, 3. Aa! Bravo Güler. Aa! <laughs> Evet. Melen Çayı'nda cismi belli çak.
Ben alayım seni.
Sen onu. Neslihan'cı. Kanka. Ay kanka. Ece. Gel canım. Yap, hayır, hayır, evet, aç elleri. Bir de bana dönerek bak. Geri kürek yapın bu arada, siz de takılmayın. Geri kürek. Diğer grup. Evet, geri geri geri.
Şöyle grubumla.
Bunlar da tabii. Araya oturmuşlar. Niye öyle oldu?
Çarptı kayaya çarptı.
Melen Çayı'nda kaos. Acaba neler olacak? Grup şu anda dağıldı.
Neydi böyle?
Aman ben bir Oltepe deli fişek devam ediyoruz. Evet otur otur yerine otur.
Otur, neredeyiz biz?
Aman Allah'ım. Botta jumper. Evet poz verdi mi grubunda? <laughs>
Allah.
Tarihi kapılar var. Burası çok kritik nokta. Tam görmek için tam karşıda Aslı'yı. Tarihi nehrin altında. Bendesin, ölmeyeceksin. Nehrin altında tarihi kapıyı gördüm. Lan paramı tut, paramı, 75 euro, Allah belanı vermesin. <laughs> Evet, elimdesin Aslı. Düdüğümü bile kopardı. <laughs> Bende. Evet Aslı bak. Ne gördün Aslı? Ora mı değil bura mı ko Aslı? <laughs> Bende kalın. Merhaba. Hemen hemen gel gel gel. Ölmeyeceksin, hemen gel. Akara gidiyorsun, gel serbest. Bendesin. 1 2 3 1 2 3 hop. Herkes yerinde, sakin. Her şey kontrolüm altında. Evet, gel geri gel geri geri. Geri kürek. Geri geri geri. <laughs> Co-pilotum geri çeksene lan. Stop. Şimdi gel, herkes ortaya gel. Oo. Oley. Cüneyt abi. Omuza mı kalktın? Stop, herkes ortaya gel, küreklere gel. Şimdi herkes ileri. Everybody forward. Hep birlikte. Evet, ileri güçlü, hep birlikte. Bas Ece. Bas ileri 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 bas. İleri ileri stop, kameradasınız. İyi bayramlar, gülümse hayata. Şimdi geri kürek yap. Geri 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 güçlü. Geri kürek, geri geri geri. Geri. Geri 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 geri. Geri geri geri. Stop, kameradasınız. Merhaba, iyi bayramlar. Ay pardon. Geri kürek, geri geri geri. Stop, şimdi ileri. Şimdi ileri. İleri bas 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 bas. Stop. İleri. Şaka yaptım kız, tamam yırtınma. Hey sen! Su atan kız! Öleceksin, ölümü tadacaksın sen! Lay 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 lay, hadi ileri! Sen gözlüklünün önündeki öleceksin. Haydi ileri! Saldırın! İleri arkadaşlar. Kızım çeksene. İleri, Allah belanı vermesin. Ha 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 ha. Acımadı ki oh oh suyundan da koy koy suyundan da oh oh suyun. <laughs> Geri kürek yapın, geri. Geri. Geri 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 geri. Geri arkadaşlar, takılmayın geri. Aslı ayağına dikkat et.
Sanki çok çekiyormuş. Bak düşeceksin, düşeceksin. Geri kürek, geri geri geri. Geri geri.
Geri geri.
Zıpla. Zıpla. Zıpla ama ayağım Fenerli. Vallahi Fenerliyim. Vallahi Fenerliyim.
Biz Beşiktaşlıyız.
Evet, biz Beşiktaş.
Kara Kartal kankamla. Stop.
Bugün ben de Beşiktaşlıyım.
Eyvallah canımsın. Evet, gülümseyin.
Son 2 saat daha.
Şöyle. Aşk olsun. Göstermelik misin?
Belli olmaz. Söylemeyin.
Tamam, bendesin, ölmeyeceksin. Tamam lan, ölmeyeceksin, bendesin. Allah belanı. Bu muydu oğlum o da? He. Ver küreğimi ver. Evet, al hemen. Hey sen! Su atan kız! Öleceksin, ölümü tadacaksın sen! Lay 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 lay, hadi ileri! Sen! Gözlüklünün önündeki öleceksin! Haydi ileri! Saldırın! İleri arkadaşlar. Kızım çeksene. İleri, Allah belanı vermesin. Ha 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 ha. Acımadı ki oh oh suyundan da koy koy suyundan da oh oh suyun. <laughs> Geri kürek yapın, geri. Geri. Geri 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 geri. Geri arkadaşlar, takılmayın geri. Aslı ayağına dikkat et. Sanki çok çekiyormuş. Bak düşeceksin, düşeceksin. Geri kürek, geri geri geri. Geri geri.
Geri geri.
Ece ileri Ece. Küreğini bırakma. Alırız biz, rahat ol. Evet, tam önümüzde ileri. Hep birlikte ileri. Evet, ileri ileri ileri. Şu sığ yere girene kadar alalım. Güçlü ileri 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 ileri. Hemen Cüneyt abi, Oğuzhan oradan al. Evet, ileri. Hemen kürek kurtarma operasyonu. Kusurum olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Kalben ben mutlu oldum. Sizi tanıdığıma da, sizinle rafting yaptığıma da. Eğer grup olarak bir şeyler paylaşırsanız güzel bir grup ismi bulun. Kanka o istersen de.
Terli olur. Gerçi Sema'yı çekmiş yapamıyorum. Ne yapıyorum bir ol dedeler.
<laughs> Ha, olabilir. Hemen beni de etiketliyorsunuz raftingçi Birol.
Sen ödeyeceksin bunu. Sen ayarladın. Ama herkes de girmiştir burada, değil mi?
Sordu, ben de
Herkese bir kere yapmışsındır bunu.
Yo, elimden.
yaptı tabii ki. Yaptı yaptı.
Bir Aslı bir ben mi?
Yok. Güler ve ben hariç.
Evet, kenara yaklaşacağız arkadaşlar.
Neler yaptı, neler yaptı.